Arkadaşlar merhaba. Huner'in bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Net işletme sermayesi bir önceki çeyreğe göre nominal anlamda yüz elli yedi milyondan yüz yetmiş bir milyona, yani eksiye yükselmiş arkadaşlar. Bakalım reel anlamda ne olmuş? Reel anlamda da öz kaynakların üç nokta otuz sekizinden üç nokta kırk dördüne yükselmiş. Ancak çok büyük bir rakam değil arkadaşlar. İşletme sermayesinde eksiklik var ama çok büyük bir rakam değil. Net borca bakalım. Net borç bir önceki çeyrek bir dokuz yüz altmış yedi net borcu varmış. Şu anda da bir dokuz yüz kırk dokuz ama e, reel anlamda öz kaynakların yüzde kırk ikisinden yüzde otuz dokuzuna gerilemiş. Bu da olumlu. E, ancak e, biliyorsunuz yüzde elliyi geçince ben tehlike diyorum. E, yüzde elliyi şu anda geçmemiş. Burada bir sorun yok. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışları e, iki çeyrektir pozitif. E, herhangi bir sıkıntı yok burada. Yatırım yapmış mı ona bakacağız arkadaşlar. E, ancak rutin dışına çıkan bir yatırım olacak. Şu anda rutin dışına çıkan bir yatırım, yani cazip bir şey gözükmüyor arkadaşlar. E, yatırım var, bir çık-, para çıkışı var ama rutin dışında değil. Yani e, normal arkadaşlar. Burada hani kesin yatırım yapmış diyemeyiz. Bunun için sizin faaliyet raporlarını okumanız gerekir. Dolayısıyla etkinlikler, e, döviz pozisyonuna da bakalım. E, dört yüz kırk yedi milyon artı değilmiş bir önceki çeyrek. E, şu anda ne olmuş arkadaşlar? üç yüz bir milyona gerilemiş. E, ancak hala pozitif bölgede, öz kaynakların yüzde altısına denk geliyor. Büyük bir oran değil. Dövizdeki dalgalanma e, cüzi etkisi olur şirkete, yani olumlu anlamda. Evet, şirket bir önceki çeyrek e, e, bedelli veya tahsisli yapmış arkadaşlar. E, bu ikisinden birini yapmış. dört yüz yirmi milyonluk bir giriş var burada. E, bundan haberiniz olsun. Etkinlikler fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu e, sarı zemin üzerindeki rakamlar neye ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Ben buna performans ölçücü diyorum. iki bin yirmi üçe altıda hasılat altı altmış üçten yedi doksan ikiye yüzde on dokuz nokta beş oranında yükselmiş. Burada düşüşe geçmiş, düşüşe geçmiş ama çok yüksek değil. Ee, burada pozitif edilmiş ancak bu son çeyrekte maalesef e, negatife dönmüş ve gördüğünüz gibi beş çeyreğin en e, düşük ortalaması sevgili arkadaşlar.
Bu da pek iyi olmamış. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yedi nokta doksan iki hasılat yaparken şu anda bu oran altı altmış gerilemiş. Bir önceki çeyrek üç altmış altıymış. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden de iyi bir performans olmuş. Bakalım Favok da ne yapmış? <clears throat> Favok geçen sene dört yetmiş birden üç doksan dörde gerilemiş. Bir önceki çeyrek sıfır seksen dokuzmuş. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden iyi olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kârda ne yapmış? Net kâr geçen sene zarar yazmış sıfır nokta otuz dokuz. Şu anda bir nokta otuz iki kârda. Bir önceki de zararda olduğu için bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Ancak net kâr e, nereden geliyor arkadaşlar? Net kâr faaliyet dışı gelirlerden. Yani işte do- dolar kazancı olur, e, faizde parası olur, e, değerlendirme olur. E, bunlardan gelmiş. Yani faaliyetlerinden gelmemiş. Çünkü faaliyetlerden gelen kar altmış bir milyon e, bir kar var arkadaşlar. Ancak bu olmasa ne olacaktı? Bu e, faaliyet dışı giderler olmasa zarara girecekti değil mi? Evet, maalesef öyle olacaktı. E, burada paçayı kurtarmış. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene on altmış altıdan altı seksen beşe gerilemiş. Bir önceki çeyrek iki yetmiş sekizmiş. Bu geçen senekinden oldukça aşağıda, bir öncekinden iyi. yüzde altı seksen beş bir çeyrekte büyüme, faiz on yetmiş beş maalesef iyi bir büyüme değil arkadaşlar. Dolayısıyla yeterli değil. Bunun beş nokta elli üçü de yeniden değerlendirmeden geliyor. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık olarak öz kaynaklar geçen yıl otuz dört büyürken şu anda yirmi bir nokta yediye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte yirmi altıymış. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Ve yönü de aşağı olmuş. Bu da pek hoş bir şey değil. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı üç otuz bir. Şu anda altı on yedi, en düşüğünün bir nokta seksen altı katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır altmış yediymiş. Şu anda sıfır yetmiş altı. O da en düşüğünün bir nokta on beş katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi ne olmuş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dört yirmi dokuz. Ee, bu da benim e, belirlediğim ikinin çok üstünde. Ben ikiden fazlasını yüksek diyorum. Olması gereken iki otuz zaten faize göre de ben hani biraz da şirket kazansın diyorum. ikinin üstü bana göre çok. Halka açıklığı oldukça yüksek, yüzde altmış yedi, ama halka açıklığının tamamını almak için gereken para şu anki fiyatta iki milyar beş yüz elli dokuz milyon. Fiyat hareketine bakarsak on elli dört zirvesi, zirvesinden yüzde altmış üç nokta yetmiş altı aşağıda. Bir yıl önce üç yetmiş yediymiş. Buradan alan para kazanamamış. Buradan alan kazanamamış. Buradan alan kazanamamış. Hatta buradan alan bir önceki çeyrek bile üç elli dörtten alan bile para kazanamamış. Bu son bilanço geldiğinde dört on dörtmüş. Oradan da yüzde yedi nokta yedi aşağı bir performans göstermiş. Şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı ama biz geçmişi değil geleceği satın alırız. Dolayısıyla gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var arkadaşlar. Aşağı mı gidiyor, yukarı mı gidiyor? İşte bütün bunların hepsini Excel'e işlediğinizde Excel sizin adınıza bir sonraki çeyrek öz kaynağı tahmin ediyor. Ama bu tamamen matematiksel tahmin. Sizin daha doğru ve daha kesin tahminler yapmanız için faaliyet raporlarını okumanız sizin lehinize olur. Bu matematiksel bir tahmin. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda bir önceki çeyrek ne demişiz, ne olmuş? Ben defter değeri beş lira bekliyormuşum. Benim beklediğimde sıfır nokta on dört. Yani çok cüzi bir şey aşağı gelmiş. Yani aynısı olmuş arkadaşlar. beş lira olmuş. Ben şimdi dokuzda ne bekliyorum? beş otuz beş. Büyüme beş kırk birmiş. Ben yedi nokta on bire yükseleceğini öngörmüşüm. Fiyat üç seksen iki, benim bulduğum değer üç otuz bir. Dolayısıyla şu anda üç otuz bir değer bulmuşum ama bu değeridir arkadaşlar. İskontolu değildir. Buradan da iskonto istemeniz lazım. O size kalmış. İsterseniz istemezsiniz. Ancak şu anki performansıyla şirket değerinin üstünde fiyatlanıyor. Bunu nasıl hesapladık? Çok basit arkadaşlar. beş liralık bir mal varlığı var. Ve o yüzde yedi büyüyecekmiş. Biz öyle söylemişiz. Bak bir önceki çeyrek tutturmuşuz. O zaman yine tutturma ihtimalimiz büyük. yüzde yedi büyürse otuz dört gün sonra yeni bilanço gelecek. O bilançoya kadar kazancınız otuz altı kuruş olacak. Peki bunun için ne veriyorsunuz? üç seksen iki. İşte bu üç seksen ikide on yetmiş beşten faize koysanız kırk bir kuruş getiriniz oluyor. Dolayısıyla hangisi büyük? Tabii ki kırk bir kuruş büyük. Ee, o nedenle şu anda yatırım için cazip değil. Şunu kopyalayalım bakalım bizim bulduğumuz değer eğer paya vermediysek, yani fazladan değer vermediysek eşit olacak getiriler. Bakalım. Evet, gördünüz mü? Eşit oldu. Bu, bu noktada üç otuz bir ister faize yatır, istersen şirkete yatır, aynı parayı kazanacaksın demek. O zaman şirketin değeri üç otuz bir arkadaşlar. Şirket şu anda değerinin üstünde fiyatlanıyor. Ee, bu nedenle ben yatırım için şu anda cazip değil diyorum. üç otuz bir denge noktası, oradan da sizin iskonto istemeniz lazım. Artık o, o da size kalmış. Şu anda bu performansıyla e, maalesef alternatif yatırımın altında kaldığı için ben buna ne diyorum? Olmamış diyorum. Bu şu anlama gelmesin. Fiyat üç otuz bire mi gelecek? E, bunu ben de bilmiyorum. üç otuz bire gelir gelmez böyle bir iddiam yok. Ya da buradan on, on beş, yirmi, elli, yüz, bin, bir milyon uzaya kadar gider mi? Onu da bilmiyorum.
Çünkü ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor, çekiyor çizgiyi. A destek, A direnç deyip alıp satıyor, böyle para kazanıyormuş. Onun da anasının ak sütü gibi helal olsun. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama değer diyorum. Ve şu anda da fiyat değerin üstünde olduğu için buna yatırım için şu an cazip değil ve de olmamış diyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.